Bize son savaşınız olacak diyenlerin son savaşları yine bizimle olmuştur.
Enine boyuna konuşmak lazım galiba Sayın Yarar. Ee, aslında bu ilk değildi muhtemelen NATO'nun yaptığı. Ee, ama arkasında yatan nedenler neydi? Neden NATO böyle bir hata tesadüf değildi herhalde?
Ee, vallahi geçmişine bakınca bunun, bundan buna benzer onlarca hata sayabiliriz. Hatta e, bunlar hata e, statüsünde olup e, şehit verdiğimiz olayları da hatırlayalım. Muavemet Zırhlısı'nın batırılışını hatırlar mısınız bilmiyorum.
doksanların başı galiba değil mi?
Evet, yani o dönemde e, hatırlayanlar bilirler, bir tatbikat sırasında, yine bir NATO tatbikatı sırasında hiç olmaması gereken bir olay yaşandı. Düşünebiliyor musunuz? E, normalde tatbikat görevi olmayan bir zamanda bir görevli hedef tespit ediyor. Başka bir görevli o hedef tespitine ateş ediyor ve füze gelip direkt bizim e, gemimizin e, komuta merkezinin olduğu, radarların olduğu yerden e, içeri girdi. Ve e, askerlerimiz şehit oldu ve gazilerimiz vardı. Şimdi, şimdi burada anlatıyorlar ya, e, hani kontrolümüz dışında oldu. Bütün her şey kontrol edilir. Normalde arka arkasına kontrol edilerek gidilir. İşte aynı orada örnekte olduğunu anlattığım gibi. Kardeşim e, nasıl e, tatbikat olmadığı bir anda hedef seçiyorsunuz? Hedefe nasıl kilitleniyorsunuz? Daha sonra birinize gidip buna nasıl basabiliyorsunuz? Yani bu olaylar gibi bir olay bu. Aynı onun gibi bir olay. Ee, ama dediğim gibi ilk değil. Geçmişte de buna benzer olayları ben arka arkaya sıralayayım. Mesela hatırlayanlar bilirler mi bilemem. Ama bin dokuz yüz doksanlı yıllarda çekiç güç e, zamanında e, iki tane helikopterimizden bir tanesinde Eşref Bitlis e, var ve karşı tarafa doğru işte Irak'taki bir bölgeye doğru giderken e, yine böyle bir tacize uğruyorlar. Uçaklarla tacize uğruyorlar ve helikopter pilotunun e, o dönemdeki işte ataklığı sayesinde helikopter düşmeden e, tekrar görev yerlerine dönebiliyorlar. Buna benzer olayları mesela sayalım mı? bin dokuz yüz doksanlı yıllarda e, yine çekiç güç operasyonları sırasında e, helikopterden atılan yardımlar, helikopterlerle taşınan P K K'lılar gibi olayları hatırlayalım mı? Hatırlayalım. Yani bunlar bizim tarihimizde aslında hep olan şeyler. Ama geçmişte bunları bir şekilde hep görmezden gelmişiz. Yani e, bu kadar dillendirmedik. Bu kadar e, yüksek perdeden de kardeşim siz ne yapıyorsunuz hesabını çok da fazlasıyla sormadık. Belki Bugün bunları konuşmamızın sebeplerinden bir tanesi bunun hesabını sormaya başlamış olmamızdan kaynaklanıyor. Yani bu olayları e, algılarken de öyle algılamak lazım. E, Türkiye eski Türkiye'den özellikle e, bu adamların göndereceği malzemeye muhtaç olan bir e, ülke pozisyonundan çok daha farklı bir yerdi. Örneğini vereyim. Ben size geçen yazı yazdım bir tane bu olaylar yaşandığında. E, bin dokuz yüz altmış dört yılı işte o dönemin başkanı, A B D başkanı, e, tarihte de çok önemli bir e, mektuptur bu. E, dönemin başbakanı İsmet İnönü'ye bir e, mektup yazar. bin dokuz yüz altmış üç yılında biliyorsunuz o ünlü e, kanlı görüntülerin, e, Kıbrıs'taki Türklerin öldürülmesiyle ilgili görüntüler yayınlandığında Türkiye e, Kıbrıs'a bir müdahale kararı alır aslında bin dokuz yüz altmış dörtte.
Evet.
Ve bir e, mektupla A B D Başkanı siz oraya çıkmayacaksınız derler. Bizim verdiğimiz NATO silahlarını kullanmayacaksınız. Çıkarsanız da bundan sonra bizimle ilişkiniz olmayacak denir. Arkı ne denir? İşte e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği bir tehdittir. E, o tehdit size karşı bir şey yaparsa biz size asla yardım etmeyeceğiz gibi de yani böyle tehditin ötesine geçen ifadeler yer alır. Ama o dönemde de Türkiye hiç e, şey yapmaz. Hani geri adım atmaz ve e, Türk jetleri bombalar. Rum mevzilerini bombalar. Ve bin dokuz yüz altmış dörtten başlayarak e, Türk Mukavemet Teşkilatı dediğimiz teşkilat kurulur.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar o e, teşkilat sayesinde e, ayakta kalır e, Kıbrıs Türkleri. Ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte yine e, çıkamazsınız, edemezsiniz dedikleri dönemde yine çıkarız. E, düşünebiliyor musunuz? E, bugüne kadar hep karşı karşıya geldiğimiz olaylara baktığında hep ön kesme hareketleri görürüz. Bugün yaşadığımız P Y D'nin yaşanan olaylar gibi. E, Almanya'nın bin dokuz yüz doksanlı yıllarda silah vermemesi gibi. NATO'nun silahlarını Güneydoğu'da kullanamazsınız demesi gibi. Çok ihtiyacımız olan SİHA veya İHA gibi malzemenin, teknik malzemenin bize yıllardır verilmemesi gibi.
Yani buradan S dört yüzler konusuna mı aslında bakmamız gerekiyor? S dört yüzler ana sebep midir?
Yani S dört yüz değil tabii ki. Yani e, son yaklaşık bir buçuk iki yıldan beri e, biz bunu sıklıkla yazıyoruz. E, özellikle e, darbe öncesinde çok sık kullanılan bir kelime vardır. Bu Amerikan gazetelerinde çok fazla dillendirilir. Bugün adını hani e, FETÖ'cülerle çok geçirdiğimiz o e, Türkiye'ye gelip giden ve e, orada da işte e, Michael Rubin'ler gibi adamların e, yazdıkları bir ibare vardır. Darbe öncesinde de yazmışlardır bunu. NATO dışına çıkmış kontrolsüz müttefik lafını çok kullanırlar. Ve bunu bir buçuk sene boyunca kullandılar. Darbecilerin ilk metinde ibaresine dikkatinizi çekerseniz ne der orada?
Uluslararası taahhütlerimize ve NATO'daki görevlerimize sadakatle ilgili bir beyan vardır içerisinde.
Evet.
Yani bugün yaşadığımız olayların tamamına yakını Türkiye e, geçmişte belki de kafasını çevirdiği, bunu tam suçlamak adına söylemiyorum çünkü o zamanın konjonktürü çok daha farklıydı ama bugünün konjonktüründe kabul edilemez noktalara gelen,
Kontrol edilemez bir güç haline mi geldi?
hayır reddediyor, kabul etmiyor. Onların amacı zaten kontrol edilemez yüksekleri şey bu. Dayatta, dayatabildiklerini dayatamaz hale geldiler. Geçmişte kardeşim sen bunu yapacaksın dediklerinde hayır yapmasanız bile en azından ses çıkartmıyordunuz.
Yapıyorlar.
En azından e, bunu değiştirecek olan bir e, atağınız yoktu. Oyunu da bozamıyordunuz. Ben bir kez daha söylüyorum, bin dokuz yüz doksanların konjonktürü öyle kolay bir konjonktür değildir. Yani Türkiye'nin e, silah ekipman anlamında sıkıntılı bir dönemidir. E, parasal anlamda sıkıntılı dönemidir. Siyasal anlamda çakal, çalkantıların olduğu bir dönemden bahsediyorum. O yüzden ben bir dönemi suçlamak adına söylemedim. Bir dönem öyleydi. O dönemden bu döneme geldiğinizde bugün itibariyle baktığınız yer çok daha farklı bir yerdesiniz. Ve o dönemde yaşadıklarımız belki Türkiye'yi çok daha fazlası etkileyecek bir olay olarak görülmemiş de olabilir. Örnek veriyorum, bin dokuz yüz doksan birde Çekiç Güç'e iki bin üçe kadar müsaade edip P K K'nın yaşaması olayını görmemiş olabilirsiniz. Ama bugün P Y D konusunu görmemezlik edemezsiniz. Artık P Y D orada bir varlık ve senin beş yüz kilometrelik bir alanında komşun hale gelmiş durumda. Bunu göremezlik edemezsiniz. Yani on kilometre on beş kilometreden bahsetmiyoruz. beş yüz kilometrelik bir alandan bahsediyoruz. O zaman Türkiye bu pozisyondayken hayır demek zorunda. Başka yapacağı hiçbir şey yok. Hayır diyor. Ama alışmışlar. Evet demeye alışmışlar. Veya en azından kafa çevirmeye alışmışlar. Şimdi onların hiçbiri yaşanmadığı için de e, onların tabiriyle bir kez daha söylüyorum. Kontrol dışına çıkmış NATO müttefiki tabirini hmm. kullanıyorlar.
Peki.
Aslında onların tabirinin altına şöyle yazmak lazım. Kendine güvenen milli devlet diye yazmak hmm. lazım. Onlardan böyle bakınca öyle gözüküyor. Bizim tarafından bakınca başka bir şey gözüküyor. Bakın Soçi'deki olay sırasında dikkat ediyor musunuz? Sayın Cumhurbaşkanı yanında işte Rusya Devlet Başkanı, öbür tarafta İran Devlet Başkanı'yla konuşurken şunu söyledi. Kimse bize P Y D ile ilgili bir teklifle gelmesin.
Evet.
Bunu yalnızca Rusya'ya karşı söylemiyor ki. Yani e, A B D'ye karşı söylemiyor ki. Bunu e, aynı masada oturduğu insanlara da aynı şeyi söyleyerek kalkıyor. Bunu söyleyebilmek için bir şeye güvenmek lazım. O güvendiğin şeyin de altın dolu olması lazım. Hikaye orada başlıyor.
NATO'dan çıkalım mı şeklinde çok fazla işte son günlerde görüyorum. Ee, bazı protesto gösterileri de yapılıyor. NATO'dan çıkmak e, mantıklı bir davranış mıdır şu an Türkiye için? Yoksa NATO'da kalıp böyle mücadele etmek mi mantıklıdır?
Ya ben e, NATO çıkması, NATO'dan çıkılması taraftarı değilim. Onu başlangıçta söyleyeyim. <laughs> Örneğini de şöyle söylüyorum. NATO'nun içindeyken bu kadar düşmanlık yapan bir grup biz çıktıktan sonra yaparız merak ediyorum diyorum. Her zaman söylediğim bir laf bu.
Mesela NATO işgali konuşuluyor.
Yok yani Türkiye e, kimse tarafından işgal edilemeyecek kadar büyük bir ülkedir. Bunu net olarak söyleyebilirim. Hiç kimse işgal edemez. Bu kadar net söyleyeyim. Bizim sorunumuz içten kaynaklanan sorun olur.
Yani yine on beş Temmuz gibi.
Hayır. Biz kendi içimizde bir e, nifak yersek, aynı bundan önce kurulmuş olan e, Türkiye Cumhuriyetler gibi, Türk Cumhuriyetleri gibi yaşarsak yaşarız. Bizi dışarıdan birisi işgal etmez. Biz kendi kendimizi parçalarsak parçalarız. Ha. İşte o yüzden söylüyorum. Bizi işgal etme potansiyeli olan bir ülke e, yok. Bunu süper güç içinde dahi söylüyorum. Bunun maliyeti kaldırılamayacak mı net? Afganistan örneği ortadayken, Irak örneği ortadayken, Suriye örneği ortadayken yani bu ülke işgal edilemez. İşgal edilemez. Başka bir e, kavramı söylüyorum. Ama e, Türkiye NATO içinde kalarak şunu yapmak zorunda artık. NATO'nun içerisinde en aktif güç, gücüz biz. Yani e, rakamlar olarak baktığında e, işte ikinci büyük güç olarak görülebilirsin. E, asker sayısı olarak. Ama yalnızca asker sayısı olarak bakmayın. Savaşma azmi ve vatan toprağı için mücadele etme azmine de bakacaksın. Bu kavram oradaki bütün silah çarpanlarından daha büyük bir çarpandır. O çarpanı e, doğru nitelendiren ülkeler e, NATO'nun en önemli e, silahlı birimi olarak söyler. Askeri olarak söyler. Bu çarpanı söylüyorum. Yani o hani amiyane tabirle söylüyorum, yürek anlamında. E, şehitliğe inanan, e, vatan sevgisi, Allah sevgisine inanan bir e, askerden bahsettiğim için söyleyebiliyorum. Bunu e, NATO askerleri dahil olmazsa hepsi söylerler. Sizin kadar vatanınız için hayatını feda etmeye potansiyel olan başka bir ordu mensubu yok diye bunu kendileri söylüyorlar. Biz, ben ilk defa burada söylemiyorum. Bunu ben yüzlerce defa duyduğum için söylüyorum. Bu geldiğimiz nokta şu. NATO'nun içerisinde bu kadar aktif olmak zorunda değiliz. NATO içinde kalabilirsiniz. Ama NATO bu kadar bedel ödemezken Türkiye zaman zaman bütün proje içinde yer almak zorunda değil. Afganistan'dan gelebilirsiniz. Afganistan'dan çıkabilirsiniz. Bazı e, aktif asker göndermeniz gereken yerlerde asker gönderebilirsiniz. Bu seçenek size ait çünkü. Her bir yere e, gitmek zorunda değilsiniz. Türkiye e, NATO içindeki önemini ve pozisyonunu e, NATO'ya göstermek zorunda. Oraya doğru gidiyoruz. Şöyle söyleyeyim sana. Şimdi zaman zaman e, tartışılıyor. Avrupa Birliği yeni kendisinin ordusunu kuracak hmm. hikayesi konuşulduğunda. Avrupa Birliği'nin şöyle bir alt alta e, silahlı kuvvetlerin toplamını yazın ve e, yapısına da bakın. Avrupa'nın kara ordusu çok zayıftır. Fransa ve İngiltere deniz aşırı görevler için çoğunlukla deniz kuvvetleri ve hava kuvvetleri e, yoğun bir ülkedir. Kara kuvvetleri çok yoğun ülkeler değildir bunlar. Ama e, Türk ordusu kara kuvvetleri yoğunluklu bir ordudur.
Evet. Bir gelenektir o.
O yüzden de alternatifi yok. Yani Avrupa'da e, Türkiye'nin yerine konabilecek bir alternatif bir ordu cinsi yok.
Ve dengeleyecek de bölgedeki diğer ülkeleri de dengeleyecek başka bir ordu yok.
NATO'ya Avrupa'dan başka bir ülke mi alınmak isteniyor?
İstenebilir.
Polonya.
E, Polonya, e, onlar zaten NATO'nun içinde.
Yani onun dengesi değiş.
Dengeleyemezler. Dengeleyemezler. Yani bak bir kez daha söylüyorum. Ne tank sayısı, ne askerlerin eğitim sayısı, ne aktif görevdeki insanların sayısı, ne askerliğe bakış açısı baktığında aynı değiller. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani örneğini şuradan anlatayım sana. Ee, Irak e, Savaşı sırasında yani iki bin üçte veya bin dokuz yüz doksan bire gidelim hadi daha e, modern silahlara sahip oldukları dönemlerde. E, Irak ordusunun aktif potansiyel gücü Orta Doğu'da kimsede yoktu. Türkiye'de yoktu, biliyor musun?
Ha.
O dönemdeki e, tanklarının moderniz, modern olmuş olması, işte hava kuvvetlerinin elindeki diğer e, gelişmiş hava savunma sistemleri dahil olmak üzere Orta Doğu'da bu silah sistemleri kimseye ait değildi. Ama ama kırk beş e, Amerikan askeri öldü e, iki bin üçteki işgal sırasında.
Ama
kırk beş Amerikan askeri öldü. Bunun otuza yakını da e, kendi kendini e, dost ateşiyle öldürülenler. Düşünebiliyor musun?
çok başka bir boyut.
Onu söylemeye çalışıyorum. Söylemeye çalıştığım şey silah sistemleri sayısına bak, aynısını Libya için de söyleyebilirsiniz. Evet. Aynısını başka ülkeler için de söyleyebilirsiniz. Mesele o silah sistemi kullanacak olan kişilerin yeterliliği ve bunu gözü kara bir şekilde yapabilecek olan e, askeri sahip olmanızla ilgili bir şey. Silahlı kuvvetler e, diğer ordulardan farklı. Neden farklı onu söyleyeyim. Dünyada savaş tecrübesi en fazla olan biz ikinci ülkeyiz. Birinci A B D gelir. Çünkü farklı farklı alanlarda e, bulundukları için e, daha fazlasıyla e, aktif anlamda ordu mevzunu bunu e, savaş ortamında yetiştirmiştir. Ama P K K ile ilgili özellikle e, yaşananlar, Suriye'deki yaşananlar, Irak'ta yaşananlara baktığınızda silahlı kuvvetlerin e, aktif komando birlikleri ve diğer özel harekatlar, özel kuvvetler dahil olmak üzere potansiyeline baktığınızda nereden bakarsanız bakın e, şu anda herhangi bir çatışmaya girmiş, meskun mahallelerde bulunmuş veya sınır ötesi operasyonlara katılmış, aktif göreve gidebilecek olan asker sayısı, geçmişleri de çağırarak söylüyorum bunu, şu andakileri kat etmiyorum, yaklaşık iki milyona yakındır.
Çok acayip rakamlar.
Ama bu şeyden kaynaklanıyor. Ee, yaşadığımız süreçlerle ilgili olarak kaynaklandığı için söylüyorum. Yani bu rakamları e, alt alta koyamazsın.
Artı bir olay olduğunda, örnek vereyim, bir olay olduğunda göreve talip olma, göreve gitme ile ilgili olan istek ve arzumuz çok önemli. Örneğini anlatayım sana.
Hı hı.
Ee, A B D ordusu savaşa giderken, özellikle şey savaşına giderken, e, ne derler? Irak'taki savaşa ve daha sonraki süreçlerde asker açığını kapatmak için ne yaptığını biliyor musun?
Ne yaptı? Bilmiyorum.
Göçmen yasasına bir e, madde ekleyerek e, green card almak isteyenlere green card almak isteyenlere askerlik görevi şartı getirdi. Yani eğer askerlik yaparsanız Irak'ta ondan sonra vatandaş olursunuz.
O zaman green card veriyorum.
Vatandaş olursunuz dedi. Mesela öğrencilere e, işte bir senenin sonunda yetmiş beş bin dolar, yüz bin dolar e, burs parası veririm, üniversiteye gidebilirsin.
Türkiye'de ise bu durum tam tersi.
Hatta sana şunu söyleyeyim. Hafif mahkumların veya diğerlerinin cezalarının affıyla veya tecil edilmesi şartıyla göreve giden bir sürü insan oldu. Yine tamamlayamadılar. Yine tamamlayamadılar. Bu sefer özel askeri şirketler vasıtasıyla dünyanın her tarafından adam getirttiler. Bunlardan bir kısmı başka orduların taburlarını parayla satın aldılar, getirdiler oraya. Bunları biliyor muydun?
Hayır.